YazBilim kanalından herkese selam. Bugün sizlere yazılımcıların işini kolaylaştıracak birkaç Chrome eklentisini göstereceğim. Öncelikle Google'a girelim. Chrome web mağazası yazalım ve eklentileri indireceğimiz web mağazamıza girelim. İlk eklentimiz CSSviewer. Bu eklentimiz bir site üzerinde geldiğimiz elementin tüm CSS özelliklerini kapsıyor. Chrome'a ekle diyelim, uzantıya ekle diyelim. Burada özelliklerini anlatıyor. Şimdi YouTube'a girelim. Uzantılara tıkladığımızda CSSviewer burada görünüyor. Üstüne tıklayalım ve şu an açıldı. Bakın mesela tümü kısmı yazıldığı font, font size'ı, boyutu, rengi, her türlü şeyi görebilirsiniz burada. Ve site içinde görünen, var olan elementlerin tüm CSS özelliklerini gösteriyor diyebiliriz. Kapatmak için üstüne tekrar basmanız yeterlidir. Bu ilk eklentimizde. İkinci eklentimiz LightShot. LightShot. Chrome'a ekle diyelim. Uzantıya ekle. Bu uzantı ekran fotoğrafı alıyor ve üzerinde çizim yapmamızı sağlıyor. Mesela girelim. Yine uzantılarda isterseniz bunu buradan çıkartabilirsiniz. Lightshot'a tıklıyoruz. Şu an ekran fotoğrafı alma modunda. Şu an sadece mouse sol klikle ayarlayıp alabiliriz. Şimdi böyle aldıktan sonra buralarda oynama yapabiliyorsunuz. Yazı yazabiliyorsunuz. Bunu isterseniz bilgisayarınıza, isterseniz buluta, isterseniz sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Kaydet deyip bırakıp kaydet diyerek bitirebilirsiniz ya da kapat butonuna basabilirsiniz.
Üçüncü eklentimiz WhatFont. WhatFont eklentisini Chrome'a ekleyelim, uzantıya ekleyelim. WhatFont web sitedeki istediğiniz bir yazının fontunu öğrenebilmenizi sağlıyor. Mesela şu an Google'a bir arama yapalım. Ve burada WhatFont'un üstüne tıkladığımızda mesela bunlar Arial'le yazılmış. Google Sans, Arial, Arial. Bu şekilde fontları öğrenebilirsiniz. Bir web site üzerindeki. Tekrar üstüne basıp kapatabiliriz. Dördüncü eklentimiz Colorzilla. Colorzilla eklentisini Chrome'a ekleyelim, uzantıya ekleyelim. Ve yine okuma talimatları. Şimdi Colorzilla'ya tıkladığımızda yine etrafta bulunan renkleri şurada gördüğünüz gibi RGB şekilde yazıyor. Buradan renklerin kodunu bulabilirsiniz. İşinizi kolaylaştıracaktır. Yine buradan kapata basıp çıkabilirsiniz. Beşinci eklentimiz Wappalyzer. Wappalyzer bir sitedeki bulunan teknolojilerin neler olduğunu gösteriyor. Yine ekleyelim. Eklendi. İşte mesela Wikipedia'ya girelim. Şimdi 3 tane buldu. Wappalyzer'a tıklıyoruz burada. Wiki'de MediaWiki kullanılıyor. Programlama dili olarak PHP, JavaScript kütüphanelerinden jQuery kullanılıyor. Bu şekilde kullanılan teknolojileri görebilirsiniz. Eklentilerimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, videoyu yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.